Herkese merhabalar. E, bugünkü ameliyatımızı size kısaca anlatmak istiyorum. kırk beş yaşında bir erkek hasta, e, sportmen, herhangi bir sorunu yok. Fakat bir sene önce e, sağ alt kadranda ciddi ağrılarla başvuruyor ve yapılan tetkiklerinde e, sağ çıkan kolonda bir kanser tespit ediliyor ve bunun sonucunda da laparoskopik e, yöntemle başka bir hastanede e, kolektomi yapılıyor. E, daha sonraki e, tetkiklerinde ise karaciğerde dört adet metastaz ortaya çıkıyor. Metastazlar oldukça küçük. Fakat bir şekilde hastamız bir iki üç ay kemoterapi mi cerrahi mi derken biraz ihmal ediyor ve onun sonucunda Mart sonunda yapılan tetkiklerinde daha önceki iki santim olan en büyük metastazının üç nokta iki santim olduğu, onun dışındaki diğer metastazlarında e, yarımla bir santim arasında büyüdüğü gözüküyor. Metastazların ikisi sağ lobda ve posteriorda, bir tanesi ortada safra kesesi lojunda yaklaşık iki santimlik ve bir tanesi de onun dört santim üstünde ama çok derinde bir metastaz. Dolayısıyla biz bu hastamıza hem bir e, hepatektomi, hem bir metastatektomi şeklinde bir subsegmentektomi, hem de R F ablasyonla da e, yine metastazın yok edilmesi şeklinde kombine bir ameliyat uyguladık. Hastamızın genel durumu çok iyi e, ve e, yakın bir zamanda da taburcu edilmesi planlanmaktadır.